Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Metin iki T R Ege'nin beşinci bölümüyle sizlerleyim.
Benim rahat etmediğim dünyada kimse istirahat edemez.
Şimdi arkadaşlar bu videoda Element Lonca çarını ayarlayacağız. Beraber ortak kullanıyorduk Furkan abiyle. otuz beş çarını o eklemişti. otuz beş çar ben eklemiştim. Öyle bağışlarını yapıyorduk. Şu anda yirmi bir seviye bu lonca. Şu Persefon loncası gördüğünüz gibi. yirmi bir seviye altı yüz elli bin sonra yirmi ikinci seviyeye ulaşacak. Eksik kalan çarlarımızı tamamlıyoruz. Furkan abi oyunu bıraktığı için lonca bana kaldı diyebilirim. O yüzden de şimdi eksik olan çarları ayarlayacağım ve ekleyeceğim. Tekrardan bağış yapmaya devam edeceğim. Oradan da işte element atmaya başlayacağım kendi itemlerime.
A few moments later.
Şöyle göstermem gerekirse yirmi bir level altı yüz elli iki bin sonra yirmi iki olacak bir lonca. Ondan sonra yetmiş dörde yetmiş dördü tamamladık. Şöyle göstermem gerekirse hepsi tek tek kendimiz yaptığımız çarlar. Şunları da savaşçı olarak işaretleyeyim ben. Bu şekilde bunu da hallettik. Şimdi tek yapmamız gereken bunların içine para koyup günlük bağışını yapmak olacak. Bunu da hallettik. Şu zırhımızın efsununu değişelim istedim. on ateş otuz S T R'de kalmıştı en son. Bu işimizi görmüyor. Bize on beş ateş H P'li bir şeyler lazım. Bakalım şöyle bir ilkten başladık. Evet, kötü geliyor. Ya bu zırh lanetli. Bu zırha bir şey getiremiyoruz biz. Ben anlamadım yani. Böyle bir şey yok. on beş şimşek yok. Yok yok yok. on beş ateş on H P absorbe. İşte bu kadar. Tamam olsun. Onda şimşek var. Güzel. Cillop gibi oldu. Tertemiz. yüz tane kızıl alev taşı deneyeceğim şimdi. Bakalım aşağıya da gizledim. Bayılırız böyle sürprizlere. Şöyle de göstermem gerekirse hançerimizi geri sekiz yaptık. Tekrardan çok şükür. Bakalım buna biraz para kastıktan sonra dokuz deneyeceğiz. Ben şöyle arka sayfaya aldım. Denemeye başlıyorum. Para da gidiyormuş. Umarım para yeter. Ben onu hesaba katmamıştım ama büyük ihtimalle yeter diye düşünüyorum. dört M paramız kaldı. Biraz fakirleştik o konuda. Yani büyük ihtimalle yetmeyecek. Almaya gideceğiz. Onu hiç hesaba katmamıştım ben. Hmm, kötü oldu. Neyse deneyebildiğimiz kadar. Şu kadar denedik. on dokuz tane kaldı. Bakalım kaç tane geçmiş. Zınk. Yani on bir. yüz tane de on bir. İyiydi galiba ya. İyi iyi. Güzel. Ben kalan şu son işte kaç tane? beş tane kalmış. Pardon. beş tanesini de denerim. Güzel oldu. on bir tane geçti. Hatta hemen direkt şöyle üstümüzde bekçi sandığı var. Bunu bir açalım. Şöyle on M'mizi alalım temizinden. Oradan sonra da gelelim şöyle tekrardan. Bir tane daha geçer misin usta? Geçmez misin? Peki zaten şaşırmadım. Olsun, bereket versin on bir tane. Bugün Çark'tan on beş günlük bir tane kahramanlık madalyası aldık. Bu da çok güzel oldu. Yani biraz çevirdim. Aslında videoyu da çekmiştim ama orada işte Bandicam'in sıkıntısı yüzünden Nesne Market gözükmediği için O yüzden orayı koyamayacağım maalesef. Ama on beş günlük şöyle göstermem gerekirse madalyamızı aldık. dört tane de parşömenim vardı. Artı iki yaptım ruhumu. Şimdi on tane daha çektim. Şöyle bir artı üçe deneyelim. Yandı. Tamam. Çok güzel. Artı üç oldu. Şimdi bir tane kaldı. Bir tane de artı dört yaparsak maalesef yapamadık. Hadi koçum. Çok güzel. Tamam. Artı dört yaptık. Cincik gibi oldu. Ruhumuzu da tamamladık. Bir tane de şöyle Core Dragonis çıktı. Görev kitabı Prens üçten. Şöyle sizinle beraber açıyorum. Core Safirium. Yani safir verdi. Bundan da işlenmemiş safir verdi. Yapacak bir şey yok. Kaskımızı altıncı yedinci efsuna bırakmıştık. Ona bir bakalım şöyle ne gelmiş. Eklenmiş, çok güzel. Hadi koçum. Şöyle bakıyoruz. üç zehirleme gelmiş. İyi, hiç yoktan iyidir. Zehirleme şansı gelmesi güzel oldu. İç itemlerimizde hiç zehirleme şansı yoktu. Bu da güzel. Bunu yedinci, altıncı efsuna bıraktık. yediye bırakacağız. Şimdi beyler, Zodiac yayına element attıracağız. Garantili attıracağız buna. Önceden attırdığımda e, kaçtı? yirmi idi. yirmi won borcum vardı. Şimdi üstüne otuz daha koyduk. Toplamda elli won vereceğim var. Şöyle tarihte atayım kanka. on yedi sıfır bir elli won toplamda elli won karşılığında element atıyoruz.
Oğlum bunu da silme mi atmam lazım bir de vay anasını.
Kanka onayla oyundan da sen de. Bunu da koyayım videoya. Heh, tamam. Sen de mi? Şöyle on beşini dur şimdi veriyorum on beşini. on beş won şimdi. otuz beş sonra. Al kankam.
Bu arada artı on altıda okeyiz değil mi?
Okeyiz okeyiz.
Okey. Hadi beyler kaçıyorum ben.
Tamam kanka.
Temi aldım.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Sen sağ ben selamet. Selamun aleyküm. Tamam beyler biz atalım. Ondan sonra güzel bir şey geldiği anda gösteririm. Şimdi beyler şöyle sandıklarımız var elimizde. Bunlar satılmadı. Biraz piyasası düşmüş. Açmak istiyorum ben bunları. Şöyle altı yüz otuz dört M para var. Hemen şöyle yazalım. altı yüz otuz yazsak yetiyor zaten. Küsuratsız çıktığı için. Şöyle ilkiyle başladım. on M. Ya tabii biraz uzun sürecek çünkü üstümüzde fazla yer yok. Biraz yer sıkıntısı çekiyoruz açıkçası. Şimdi şöyle on M ile devam ediyoruz. Çok güzel, çok temiz, çok temiz abi. Böyle devam edelim. Biz yerimize gidelim. Üstümüz dolmak üzere. Ben bir yerime gideyim geliyorum. Evet, bizim uğurlu sandık açma yerimize geldik. Şöyle.
Bir dakika, bilgiyi de açalım. Tekrardan on M çıkmaya devam ediyor tabii ki. Ama bakalım burada bir şeylerin değişeceğine inanıyorum ben. on M çıkıyor. Çok güzel. otuz M. Bir otuz M daha çok güzel. Bir otuz M daha çok temiz. Yer doldu. Ben bir yeri ayarlayayım geliyorum. Geldim. Devam edelim. <clears throat> Direkt şöyle açtım. on M ile devam ettik. otuz M. on M. Yani bir altmış alev falan paklar ama bakalım. otuz M güzel. on M. otuz M. on M. otuz M. on M. on M. on M. on M.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Ulan bir tane alev çıkmadı ya. Büyük ihtimalle beyler zarar ettik. Şöyle bir bakmam lazım. bin seksen desek oradan sekiz ee, matematik sıçtı. Yani üç yüz yetmiş dört yüz otuz M para çıkmış. Çok kötü.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
dört yüz elli M para çıkmış. Kötü bir açım oldu. Yapacak bir şey yok. Meleğe talihsiz olaydan sonra bir sekiz won kaybettik. Bütün sandıklar yerde kaldı ve oyun attı son çarı. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra bir Hidra'ya asıldık. Şöyle yirmi ikişer tane düştü kişi başı. Şöyle de üç tane Efsun nesnesi çıktı. Bunları istemedi. Biz atacağız şöyle bakalım. Şöyle kenarından vurdum. Bir çöp. Şöyle bir kenarından daha vurdum. Gene çöp. Şöyle bir tane daha vurdum. Gene çöp. Yapacak bir şey yok. Şöyle ayakkabımıza iki tane kutsamamız var. Bakalım deneyeceğiz şansımızı. Haydi koçum. İlkini attık. elli max H P lan, ben bunu şey zannettim. Bak bir de toprağın gücü beş saniye. O da güzel de işte yani buzun gücü olsa daha iyi olurdu tabii ki. Bir tane daha salladım. Tak. Ah be ulan S T R geldi zannettim var ya, neyse. Dördüncü eklenen bonus. İyi iyi iyi. Kritik. Bir dakika, kaç kritik veriyor peki? Merak ettim. Şimdi acaba itemlere göre mi kritik veriyor yoksa şeye göre mi? Şimdi yirmi sekiz kritiğimiz var. Şöyle taktığımız zaman normalde kaç olması lazım? otuz üç olması lazım. Kaç oldu? Pardon lan dur. Yanlış yere bakmışız. Deliciye bakmışız. dokuz. beş gelmesi lazım değil mi? Oo, altı geliyor. E peki şöyle yapsak. Atıyorum şunları çıkardık. Şunları taktık. otuz üç kritik var. İyi iyi altı geliyor. İyi beş alıyorduk. altı oldu. Güzel. Bir kritiğimiz oradan arttı. Bu da güzel oldu. Hiç yoktan iyidir. Artık kaçıncı kez deneme bilmiyorum. Tekrardan şöyle artı dokuza deneyeceğim.
Bu da büyük ihtimalle bu videoda son kumarım olabilir.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Videonun süresine bakaraktan bunu değerlendireceğim. Şöyle denemek istiyorum. Fazla uzatmak da istemiyorum. Ya da uzatmak istiyorum bu sefer. Çünkü geçenkinde biliyorsunuz uzatmadık, direkt tak tak bastık. Ama hüsran oldu. Artık kaçıncı deneme bilmiyorum. Yani geçmesi de gerekiyor açıkçası. Basıyorum. Hadi lan, inşallah geçmiştir. İnşallah geçmiştir. Hadi. Aga be. Kötü oldu. Üzdü. Birikmiş nemere sandıklarım vardı. Silah artı yediye düştükten sonra onu son kumar ilan etmedim. Çünkü bunu devam ettireceğiz büyük ihtimalle. Demirci el kitabı bulabilirsek. Şöyle titan dioksit için nemere sandıklarını açmak istiyorum. Başlayalım şöyle. Hızlı hızlı açacağım fazla uzatmadan. Bir tane alev aldık. Çok güzel. Şu anda burası kar. Bir tane ışınlanma yüzüğü. Bu da çok güzel oldu. Çünkü ışınlanma yüzüğü sıkıntısı da çekiyorum. Şöyle devam edelim. Şurayı alacağım. Evet. Kıyanit. Çok güzel. Çok güzel. Yani kar ettiriyorsun. Yani istediğimiz titan dioksit özellikle. Titan dioksit de verirsen çok makbule geçer kardeşim. Zehirli bulut at. Şunu da at. Şunu da at. Lan havada kaptık geri. Böyle bir şey yok ya. Şöyle devam ediyorum. Zehir bakıyoruz. Zehir dört efsun gene. Tabii ki tabii ki tabii ki. Şunu da attık. Hadi koçum. Gene zehir sekiz beceri. Lan bir elli ortalama çıkmadın mı? Bunlara da atıyoruz. Şimdi. Hadi koçum bir titan dioksit bak çok değil. Hadi koçum. Tamam alevi verdin. Kıyaneti verdin. Işınlanma yüzüğünü de verdin. Eyvallah sağ ol ama bir tane de şöyle. Hadi. Titan dioksit verir misin? Kardeşim. Alo. Alo. Alo kardeşim. Bir titan dioksit vermedi. Maalesef titan dioksit alamadık. Bir tane alev, bir tane kıyanet, bir tane ışınlanma yüzüğüyle bizi uğurladı. Bakalım malzeme toplayabilirsek deneyeceğiz. Şöyle de bir tane efsunumuz var. Şunu da diğer o geçenki bileziği atmak istiyorum. Şöyle salladık. Ne geldi? Boş geldi. Devam. Burada izlemek istediğimiz tabii ki güzel bir yol var. Artı yedide kalmıştı Zodyak hançerimiz. Bu da videonun sonu olacak burada büyük ihtimalle. Şimdi şöyle artı sekize atarak başlamak istiyorum. Yani inşallah geçersin de hemen bizi güldürürsün. Sistem seçeneklerini azıcık açmak istiyorum. İnşallah geçersin. Yani tekte sekiz olursa bir dokuz denememiz daha olur. Çok da güzel olur.
Yandı. Tabii ki, tabii ki. Bir anda şey yapınca, laklanınca siz de geçecek zannettiniz biliyorum ama geçmedi. Bunu da alalım. Fırsattan istifade. Artı altı düştü. Şimdi bunu tekrardan ben yedi yapacağım. Yani tabii olursa yapacağım. Oo düştü. Tamam. Ben bunu biraz uğraşayım. Ondan sonra kayda girerim. En sonki malzemenin halini gördünüz. Şu anda artı yedi yaptım tekrardan. Bakalım sekiz deneyeceğiz. İnşallah yormaz. Yani inşallah geçer. bir dokuz daha deneme şansı buluruz diyorum. Bakalım. Şöyle. Hadi koçum be. Güldür be.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ah be ya. <laughs> Ben bir titan dioksit alayım. Bunu tekrardan yedi yaparsam girerim kayda ya da sekiz yapınca gelirim belki. Şimdi tekrardan geldim. Başladığımızda on sekiz won'du galiba. on sekiz won'a yakın bir para vardı. Şu anda on üç won para var. Artı malzemelerimiz vardı. Şu anda görüyorsunuz malzemeyi. Son olarak bunlar kaldı. Yani parşömenin miktarından da anlaşılacağı üzere şöyle tekrardan artı sekize vurmak istiyorum. Bakalım inşallah geçer. Yani bir kere en azından tekrardan dokuz denemek isterim. Bu, bu arada yani geçenkinden, e, bahsediyorum. beşinci veya altıncı kez dokuz deneyişim olması lazım. Bakalım, umarım geçer. Yani geçerse bizi çok mutlu edecek. Çok güzel olacak. Yani tekrardan dokuz deneyeceğiz ama yani inşallah geçer diyorum. Haydi koçum. Yani yapacak bir şey yok. Artı altı kaldı. Tekrardan da şöyle artı yediye atmak istiyorum. Yani geçerse deneriz. Geçmezse yapacak bir şey yok. Ben bunu artık bir şekilde tekrardan para biriktirdikten sonra basacağım. Tekrardan artı yedi oldu. Güzel. Şimdi demirci alacağım. Ben bunu denerim. Ee, yani bilmiyorum. Artı sekizde falan gösterir miyim artık emin değilim. Parşömenle atasım var. Ama bir yandan da yanacağını düşündüğüm için atmayasım da var. Başladığımız yere geri döndük. Bilmiyorum, bakalım ya.
Hadi geçsene beni. Şimdi sıçtım ağzına.
Evet, ben bunu denedim. Düşürdüm. altı oldu şu anda, artı altıda. Parşömenle yediye sekize vuracağım. Yani geçerse geçer, geçmezse yapacak hiçbir şey yok. Yani denedik, görüyorsunuz. Bittik. Biz de bittik. Yani bakalım. Şöyle deneyeceğim. Hadi.
Düştü. Yapacak bir şey yok beyler. Burada videonun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bərk dur, gecə yenə bizi götürüb girov. Ambisiyalarımız da alov. Hiss edir atmosferi full. Jack Daniels, Red Bull. Baş fırlanır, vəziyyət zor. Bakıda belə gecələrimiz bol. Qızlar gəzir özünə elita.
I am a Lolita.
<laughs>